Evet arkadaşlar merhabalar. Tarihte unutulan manşetleriyle beraberiz. Bugün 1955, 1957, 1958 ve 1959 gazete manşetleri çekimlerini yaptık. Uzun ve yatay videolarımı da izleyebilirsiniz. Şöyle kısaca short videosunda göstermek isterim. Haber başlıklarımız bu şekilde, manşetlerdeki ilgimizi çekenleri sizinle paylaştım. Tarihte unutulan manşetler. Çekimlerimi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda, çekimlerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, selamette kalın.